Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 2 ve 2'nin katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şöyle şiş kullanacağım. İpim etrofilin popstar iplerimizden 100 gram 280 metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle göstereyim. Kod numarasını göstereyim almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Evet, güzel bir renk seçtim sizler için arkadaşlar. İlmeğimi atmadım. İlmeğimizi beraber atalım istedim. Farklı bir yöntemle atacağız bu sefer ilmeklerimizi. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Evet, ilmeğimi şöyle ikiye katladım arkadaşlar. Şuradaki ilmeğimi ikiye katladım. Burayı sıkıca tutuyorum. İlmeğimi bir kere doluyorum. İpimi pardon. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Buradan bir ilmek çıkardım ve iplerimi sıkılaştırıyorum. Evet, ipimi sıkılaştırdım. Şöyle bir ilmek alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir ilmek alıyorum. İkinci seferinde ilmeğimi bu şekil alıyorum. Şöyle tutuyorum. İçten alıyorum. Tekrar bu şekil, diğerini bu şekil alıyorum. Birini bu şekil, birini böyle. Birini böyle alıyorum şu taraftan, içten alıyorum ilmeğimi, diğerini dıştan alıyorum. Şöyle ilmeğimi, ipimi bu şekil alıyorum. Birini içten aldım ilmeğimizin. Birini böyle bu şekil içten alıyorum. Birini bu şekil alıyorum. Birini böyle alıyorum. Diğerini bu şekil. İlmeği böyle yapıyorum. İçten alıyorum. Diğerini bu şekil. İlmeği parmağımı bu şekil çeviriyorum. Bir ilmek böyle alıyorum. Diğer ilmeğimi bu şekil. Parmağımı içe takıyorum. Bu şekil içten alıyorum.
Birini dıştan alıyorum. İlmeğimi bu şekil tutuyorum. Bir içten alıyorum ilmeğimi. Birini dıştan alıyorum. Normal aldığımız gibi birini alıyorum. Diğerini ilmeği bu şekil içten alıyorum. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 olmuş arkadaşlar. Bir tane daha alalım. 22 tane ilmeğimiz oldu. Evet, şöyle sayalım. Şu bir ilmeğimiz, şunlar ikili ilmeklerimiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Birer de kenar ilmeklerimiz, 22 ilmeğimiz var. Burayı sıkıca bağlayalım, sıkılaştıralım. Evet, ne yaparsak yapacağımız zaman arkadaşlar ilmeklerimizi o şekil ayarlayalım. İlk sıra olduğu için ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bu sıramızda ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağım modelimizi. Lastiğimiz farklı bir lastik oluyor arkadaşlar. Farklı bir yöntemle başladık bugün lastiğimize. Çok kolay bir teknik. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Çok kolay, çok da basit bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü, modelimizin, lastiğimizin ön yüzü. Çok tatlı, çok da güzel duruyor arkadaşlar modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğimizin genişletiyorum. Soldan girerek şöyle biraz gevşetelim. Soldan girerek bir kere ördüm. Bir arttırdım. Tekrar soldan girerek bir kere daha ördüm. Arttırmamla beraber 4 ilmeğim oldu. 2 ilmekten. İlmeğimi bırakıyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi soldan sağa doğru Biraz gevşetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soldan sağa doğru bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar soldan sağa doğru tekrar ördüm. 2 ilmekten arttırmamla beraber 4 ilmeğim oldu. Tekrar bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi gevşetiyorum arkadaşlar. Soldan sağa doğru bir kere ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar soldan sağa doğru bir kere daha örüyorum. Evet, modelimiz bu şekil. İlmeklerimi tekrar gevşetiyorum. Soldan girerek sağa doğru bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar soldan sağa doğru bir kere daha ördüm. İlmekleri bıraktım. Bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi soldan girerek bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi gevşetiyorum. Soldan girerek 2 ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. İlmekleri bıraktım. Tekrardan arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi gevşeterek soldan giriyorum. Bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha örüyorum. 2 ilmekten artırmamla beraber 4 ilmeğim oluyor. Tekrar bir kere daha arttırma yapıyorum. İlmeklerimi gevşettim arkadaşlar. Soldan girerek bir ilmeğimi ördüm. Tekrar arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha ördüm ilmeğimi ve ilmeklerimi bıraktım. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi genişleterek soldan girdim, bir kere ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. 2 ilmeğimizi de örelim arkadaşlar. Bir kere ördüm. Arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha ördüm. İlmekleri bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzdeyim. İlmeklerim şöyle dörtlü ilmekler arkadaşlar. İkili olarak tersten örüyorum. İkişer ilmekleri ters olarak örüyorum. Eksiltiyorum. Tekrar ilmek sayımız aynı oluyor. İlmeklerimi ikişerle örüyorum. Tersten kesme yapıyorum arkadaşlar. Kesiyorum yani ilmekleri eksiltiyorum.
Evet, ikişerli ikişerli ilmeklerimi kesiyorum. İkişerli ikişerli kesiyorum. İlmek sayımız aynısı oluyor. Şöyle iki ilmeğimi bir kestim. Arttırmamla beraber diğer ilmeğimi de birlikte kestim. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü arkadaşlar. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi gevşetiyorum. Soldan girerek bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. İlmekleri bırakıyorum. İki ilmekten arttırmamla beraber 4 ilmeğim oluyor. Tekrar arttırmamı yaptım. Buradaki iki ilmeğimi aralarını gevşettim arkadaşlar. Bir kere ördüm, bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir kere daha soldan girerek ördüm. 2 ilmekten 4 ilmeğim oldu. Bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi gevşeterek soldan girerek bir ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. İlmekleri bıraktım. Bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi gevşettim. Bir kere ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. İlmekleri bıraktım. 2 ilmekten 4 ilmeğim oluyor. Arttırmamı yaptım. 2 ilmeğimi gevşetiyorum. Soldan girerek bir kere ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar soldan girerek bir kere daha örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Bir kere arttırma yaptım. 2 ilmeğimi gevşeterek soldan girdim, bir ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. 4 ilmeğim oldu arttırmamla beraber. Bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi gevşeterek düz ördüm, bir kere arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm, ilmekleri bıraktım. Arttırmamı yaptım. Tekrardan bir kere ördüm, soldan girerek tekrar arttırma yaptım. Bir kere daha örerek ilmeklerimi bırakıyorum.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar, arttırmamızla beraber. İpimi kendi tarafıma alıyorum. İkişerli olarak ilmeklerimi kesiyorum. Yine aynı ilmek sayımıza ulaşmış oluyoruz. Evet, ikişerli ilmeklerimi kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Evet arkadaşlar, güzel bir model oldu. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Çok kolay, çok da güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle. Modelim çok güzel, çok da kolay bir model. İki sıradan oluşuyor modelimiz arkadaşlar. Örgümün ters yüzünde göstereyim. Örgümüzün ön yüzü. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında şöyle arkadaşlar. Atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, çeyizlik yeleklerde, şallarda, diz örtülerinde kullanabileceğimiz güzel bir örgü modeli anlatımı yaptım sizlere. Bu da beraber yaptığımız örgümüz iki rengime de çok yakıştı. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekler. Yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizle buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.